Herkese selam canlar, ben Burak Hocanız, sizlerle bugün alkanların 4. dersiyle birlikteyiz. İlk başta ne yapacağız? Alkan ve alkan türevlerindeki yapı izomerliğinden bahsedeceğiz. Yani alkanları biz birkaç farklı şekilde yazabiliyoruz. Peki sen bunları biliyor musun? Ben şimdi sana bunları anlatacağım. Sen de harfiyen takip et, dinle. Zaten alkanların 4. dersindeyiz. Alkanları biz öğrendiğimizde sonraki alken, alkin ve benzen türevleri ve sonraki tüm organik bileşikler çok rahatlıkla ilerleyecek. Alkanı bitiren birisi alkeni de bitirdikten sonra organik kimyanın çok daha hızlı ilerlediğini net bir şekilde görecektir. Bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı kesinlikle unutma. Gel ben vakit kaybetmeden hemen sana alkan ve alkenlerin yapı izomerliğinden bahsetmek istiyorum. Şimdi ben izomerlik kısmını sana anlatacağım. Ama burada bir de sırf alkan için konuşacağımız bir yapı izomerliği var. Aynısını tekrar edecekmiş gibi düşünebiliriz ama çok popüler, çok popüler olduğu için de bilmen gerekiyor. Bir kere izomerin ne olduğunu hatırla. Hani bunu glikoz, fruktoz ve galaktozdan da yola çıkarak hatırlayabilirsin. Kapalı formülleri aynı, yalnız açık formülleri farklı olan bileşiklere biz ne diyorduk? İzomer diyorduk. O zaman ben elime bir bileşik aldığımda bu bileşiği kaç farklı şekilde yazabiliyorsam o zaman o bileşiğin de o kadar izomeri vardır deriz. Bak, bu bileşiklerin sistematik adları da birbirinden farklıdır. Adlarının farklı olması bile bunların farklı olduğu anlamına gelmektedir ve izomer bileşiklerinin fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Şimdi benim alkanlarımın ilk üyesi olan metan, ikinci üyesi olan etan ve üçüncü üyesi olan propan, yani 3 karbonlu, 2 karbonlu, 1 karbonlu yapıyı ben farklı şekillerde dallandıramıyorum. Bunu farklı şekillerde dallandıramadığım için de bu organik bileşiklerin neyi olmaz? İzomerleri olmaz. Ama mesela 42 numaralı örnekteki C3, H6, O değil Br2 bileşiğinin, yani brom 2 bileşiğini farklı şekillerde yazabilir miyim? Şimdi elimde 3 tane karbon var. Bak 3 tane karbonu getirdim. Böyle aralarını birer bağ koyarak tamamladım. Neden birer bağ koymayı tercih ediyorum? Cn H2n artı 2 formülüne göre N'in olduğu yere 3 yazdığında hidrojen sayısı maksimum 8 olabilir. Zaten benim bileşiğimde 6 tane hidrojen, 2 tane de brom olduğuna göre toplamda kaç tane bir element var? 8 element var. Yani hepsi yeterli. Peki ben zaten hidrojenleri koyacağım. Hidrojenler çok önemli değil. Bromu kaç farklı şekilde koyabilirim? Bununla ilgileniyorum. Ben bromu sol taraftaki 1 numaralı karbona koysam bu sefer 1 1 brom yapmış olurum. Peki ben bromu bir tanesini 1 numaralı karbona koysam, bir tanesini 2 numaralı karbona koysam bu sefer ne yapmış olurum? 1 2 brom yapmış olurum. Bu sefer ben karbonlarımı ortadaki broma koyayım. O zaman ne yapmış olurum? 2 2 dibroma yapmış olurum. Bu sefer ben karbonlarımı birini en başa koyayım, 1 numaralı karbona koyayım. Birini de nereye koyayım? 3 numaralı karbona koyayım. Bu sefer de 1 3 dibroma yapmış olurum.
Tabii ki benim neyim var bir de? Hidrojenlerim var. Tabii ki hidrojenler ne oluyor? Burada karbonları 4'e tamamlamak için yerleştiriliyor ama bileşikleri adlandırırken nasıl adlandırıyorum? Sol taraftan sağ tarafa doğru ifade edeyim. 1, 1 dibromo, 1, 2 dibromo, 2, 2 dibromo, 1, 3 dibromo. Yani şimdi diyeceksiniz ki turuncu kalemle yazdım ya da başka bir renk aldım. Şuradakine bir brom koysaydım ve şuradakine bir brom koysaydım. Bu yapı yukarıdakiyle hemen üstündekiyle tıpatıp aynı. Fark eden hiçbir şey yok. O yüzden bu yapı yani dönmüş hali aynıysa ben bunun da tutup farklı bir yapı olduğunu düşünemem. Tabii ki hidrojenleri yerleştirip bileşikleri tamamlayabilirim ama hidrojenleri yerleştirdiğimde bromlardan dolayı farklılık olduğunu hatırlayın. O zaman tamam, şöyle kapalı bir şekilde yazıp sonuna kadar geldiysem tamamlayayım. Şuna H dedim, H2 dedim hatta. Şuraya da H2 dedim. Şuraya da H2 dedim. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Burada yukarıya niye H2 dedim bilmiyorum. Oradaki 2'yi silelim. Evet, kaç tane farklı yapı yazabildim? Konuşamadım. 4 farklı yapı yazabildim. O zaman bu bileşiğimde ne vardır? 4 adet izomer vardır. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi eğer bir alkandan bir yan dal yoksa, yani dümdüz bir şekilde yapıldıysa bu benim için normal alkandır. Bak şimdi ben aşağıda 5 karbonlu olan C5H12'mi dümdüz bir şekilde açıyorum. O zaman bu benim için ne olur? Normal pentan olur. Çok önemli. Tamam mı? Bak ikinci karbona geldim. Yani ikinci karbona geldim. Üzerini çiziyorum. Ve ikinci karbondan bir tane ne ayırıyorum? Bak metil grubu ayırıyorum. İkinci karbondan bir tane metil grubu ayırdığım an üzerinde çizeceğim. Artık benim için bu izo olur. Ama ben ikinci karbondan bu sefer bir tane metil grubu değil, iki tane metil grubu ayırsam, daha net görünsün diye koyulaştırdım. Bu sefer neo olur. Ya bu bizim için bir genellemedir. Ben 5 karbonlu olan, sağ tarafta değil hemen alta yazıyorum. 5 karbonlu olan normal pentanımı, en üstteki yazılı olan pentanımı şu an 4 karbonlu bir şekliyle bir zincir oluşturup bunun ikinci sıradaki karbonundan bir tane tam da izonun üstünde yazılı metili ayırdığımda bu benim için izopentandır. Diyeceksin ki bunun 4 karbonlu olduğunu gördüğüm halde nasıl ben buna pentan diyebiliyorum? Aşağıdaki dalımı metil de aldığımda 5 karbon, bu sefer pentan oldu. Diyeceksin ki 4 karbonlu niye bütanla bütünmüyorum? O UIPAC adlandırılması, sistematik adlandırma. Burada özel gibi bir yapı izomerliğinden bahsediyorum. İkinci karbondan bir metil çıktıysa ikinci karbondan bu artık benim için izodur.
Ama ben bu olayı ikinci karbondan bir tane değil, biraz daha koyu bir şekilde yazdığım sağ taraftaki gibi ikinci karbondan iki tane metil grubu ayırdıysam artık buna ne demem lazım? Neo demem lazım. Bu da benim için neopentan olur. İzopentan, neopentan. Bunları kesinlikle bilelim. 4 karbonlu yapımın izosu vardır ama neosu yoktur. 43 numaralı örnekteyim. Bir karbon atomuna 4 tane metil grubu bağlıysa, ya ben kendimi çok yormayacağım. Şuradaki karbon atomunun yazdığım neopentanı kopyaladım. Getirdim sağ tarafa koydum. Tabi koyarken bir tane hidrojenin yanındaki 3 çıkmamış. Oradaki 3'ü de yazayım. Bak 4 tane metil grubu bağlı. Bir karbon atomuna 4 bir tarafına metil grubu bağlı demiş bana. Aynısını yapıyorum. Bir karbon atomuna 4 tane metil grubu bağladım. Hepsi tekli bağ içerdiği için doymuş bir hidrokarbondur. Sistematik adı bunun nedir biliyor musun? Sistematik adı. 1, 2, 3 diye numaralandırdığında 2'de bir metil var, 2'de bir metil var. Bunun adı 2, 2 dimetil. Toplamda 3 karbonlu olduğu için propan der ve bitiririz. Yani sistematik adı bu değil. Neopentan bunun özel adıdır. Bu yüzden burayı almadım. Şimdi geldim 3. öncüle, tetrametil metan. Bak, hatta bu 3. öncülü bir konu anlatımıymış gibi düşünebilirsiniz. Bir karbon atomunun dört bir tarafına hidrojenler geldiğinde bu yapı benim için metan olur. Peki bu karbonun bir tarafına metil gelse, bir tarafına etil gelse, bir tarafına brom gelse, bir tarafına da klor gelse. Ben bu bileşiği nasıl adlandırırım? Dört bir tarafında ne varsa tek tek derim. Brom derim, bromo derim. Tabi aynıysa di derim. Bu arada sonra ne gelir? 2 E harfiyle etil geldi. Sonra kloro derim. Sonra metil derim. Dört bir tarafını söyledikten sonra da ne derim? Sonuna metan derim. Ben 4 tane metil grubu bağlı olduğu için tetrametil deyip metan diyerek de bu şekilde adlandırabilirim. Bu durumda cevabım 1-3 olur. Şimdi 44 numaralı örnekte aşağıda adları verilen bileşiklerden hangisinin kapalı formülü C7H16'dır? Ya C7H16 2 katının 2 fazlası, yani 2N artı 2. O zaman bu bir alkan. 5 karbonlu alkan benim için pentan, 6 hegzan, 7 heptan. O zaman normal heptan bizim için doğrudur. 1 kapalı formülü budur. İzohegzan dediğimiz yapı benim için 6 karbonlu. Neoheptan dediğimiz yapı benim için 7 karbonlu.
4 karbonlu Edirne'deki bütana 3 tane metil bağlıysa 3 karbon da oradan gelince toplam 7 karbon oldu. Pentan 5 karbonlu 2,2 dimetil, pardon 2,3 dimetil, buradan da 2 karbon gelince toplamı kaç oldu? 7 karbon oldu. Ya A, B, C ve E 7 karbonlu iken izohegzan 6 karbonlu. O yüzden bunu alamam. İzohegzan ne? Benim ikinci karbonumdan bir tane metil grubu çıktıktan sonraki yapı benim için izohegzandır. Yani bu yapı. Tamam. Cevap Bursa. Şimdi özel alkillerle alakalı bir açıklama da yapalım kısaca. Çok kendimizi yormadan. Eğer bir izoalkandan hidrojen çıkarılıyorsa biz buna izoalkil deriz. Ve gerçekten bizim için önemli. Bakın şurada izobütan var. 4 karbonlu bir yapım var. Bu izobütanın sağ tarafından bir tane hidrojen çıkıyorsa bu benim için CH2 olur. Videonun sonunda olması buranın önemsiz olduğu anlamına gelmesin. Gerçekten burası önemli. Lütfen dikkat edelim. Bu izobütil. Yani kutu içerisine alacaklarımı ezberleyelim. İzobütili ezberle. Eğer bunun 5 karbonlu neopentanından bir şey çıkarılıyorsa bu da neopentildir. Sikloalkandan bir tane hidrojen çıkarılıyorsa sikloalkildir. Halkalı yapıdaki bir şeyden çıkarıldığında da direkt siklobutil, sikloheksil, siklopentil şeklinde ifade edilir. Benzenden bir tane hidrojen çıkarılıyorsa fenil. Eğer benzene bir CH3 bağlı ve bundan bir hidrojen çıkarılıyorsa da bu da benim için benzildir. Lütfen kutu içerisine aldıklarımı bilelim diyorum. Şimdi eğer benim alkilimi oluşturan karbon atomun bir tane karbon atomu bağlıysa bu benim için primer, birincil. İki tane bağlıysa sekonder, üç tane bağlıysa tersiyerdir. Hemen bak. Alkil olmasının nedeni altını çizdiğim yerdir. Alkil olan karbona bir tane R bağlı primer. Alkil olan karbona iki tane R bağlı sekonder. Sağ üst köşedeyim. Bu karbona 3 tane R bağlı. O zaman ne olur? Tersiyer olur. Primer, sekonder, tersiyer alkil şeklinde ifade edilir. Benim sekonder ve tersiyer alkil olarak adlandırılırken tüm karbon atomları sayılır ve alkil adı ona göre verilir. Şimdi bu kısmı da bilmek gerekiyor. 45 numaralı örnekteyim. Şimdi bana diyor ki bir tane karbon atomuna koydum karbon atomuna 4 farklı şey bağlatacak. Belki bir tanesi hidrojen olabilir. Ne diyor? Sekonder propil bağlı diyor. Bir tane etil bağlı diyor. İki tane de metil bağlı diyor. Bak metilleri bağlayayım. Metilin birini bu tarafa koydum. Metilin bir tane bu tarafa koydum. Bir de ne bağlı diyor? Etil bağlı diyor. Etil de C2H5 diye koydum. Bir de sekonder propil bağlı diyor. Normal propil, bir de izopropilimiz var. Yani buradaki izopropil aslında bir sekonder propildir. En uzun zincirimi seçiyorum. En uzun zincir benim için burası. Şimdi ben bunu numaralandırarak ilerlemek istiyorum. Şimdi dallarım nereye yakın? Aşağı tarafa daha yakın. O zaman 1, 2, 3, 4, 5. 3'te bir dal var, 3'te bir dal var, 2'de bir dal var. Adı ne olur? 2, 3, 3, trimetil, toplam 5 karbonlu olduğu için pentan şeklinde adlandırırım. Yani cevap ne oldu? B şıkkı olur. Şimdi sağ taraftayım. Alkillerin IUPAC sistemine göre adlandırılması. Ya videoda çok bilgi var bu arada. Alkil oluşturduğu hidrojen atomunun koptuğu karbon atomuna ben bir numarasını verir ve en uzun zinciri seçerim. Bak her zaman hidrojenin çıktığı karbon benim için 1. Sonra sağa ya da sola devam ederek en uzun zincirimi seçtikten sonra dalıma bakarım. Bir tane metil var, o zaman 1 metil, 2 karbonlu olduğu için etil. 2'de metiller var, o zaman 2, 2 dimetil, 3 karbonlu olduğu için propil. 1'de metiller var, 1, 1 dimetil, etil. Şimdi 2'de metil var, 2 metil, 3 karbonlu olduğu için propil. Bakın soldaki 1'de metil var, 3 karbonlu olduğu için propil. Bence IUPAC adlandırılması bizim için yani zor değil. Çünkü hidrojenin çıktığı karbonu bulup oraya 1 verip sonra en uzun zincire kadar ilerliyoruz. Tamam mı? Şimdi bak nota bak. IUPAC kurallarına göre izopropil sistematik ad olarak da kullanılır. Yani izopropil çok yaygın. Artık biz bu bileşiğin adını sistematik olarak da kullanmaya başlamışız. Sol tarafta ana gruba bağlı olan yapılar sonucunda karşımıza gelen bu dalların bize neyi ifade ettiğini gösteriyor. Yani dalları tek tek gösteriyor. Yani bu kısım aslında bir önceki sayfalardaki gördüğümüz kısmın özeti. Yani burayı kesinlikle bilmenizi tavsiye edelim. Mesela bir tanesine bakalım. Bakın burada bir tane CH çift bağ CH diye bir şey var. Bu benim için etenil, vinildir. İlerleyen kısımda bir kez daha göreceğiz. Primer alkol, sekonder alkol ve tersiyer alkolün özet kısmında burada kendini belli ediyor. Primer, sekonder ve tersiyer karşıma çok sık gelmese de karşılaşabileceğimiz kısımlardır. Notumuzda ne yazıyor? Notumuza bakalım. Alkanlar adlandırılırken yan gruptaki dal başına D3 tetra getirildiğinde bunların benim için bir önemi yok. Ya da sekonder tersiyer örnekleri varsa bunlar dikkate alınmaz. Ama izo ve neo örnekleri varsa bunlar dikkate alınır. Yani izo'nun i'si ve neo'nun e'sine dikkat ederim ama diğerlerindeki baş harflere dikkat etmem. Şimdi 46 numaralı örnekten sonra bence bir sonraki videoda buna devam edelim. 46'dan başlayalım ve şu öğreten testin sonuna kadar alkanların verdiği tepkimelere kadar biz gelelim. O zaman bir sonraki derste bu kısmı ifade edeyim. Daha sakin, daha net olsun. Tamam mı? Sen hemen zaten ihtiyacın varsa hemen bir sonraki videoya geçebilirsin. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.